Holstein tabii yaş ilerledikçe daha büyük oluyor, irileşiyor. Göbeği de büyüyor ya da karnı biraz daha büyüyor. Daha çok yiyor. Verimi de yemesine rağmen daha az verim sağlıyor. Mesela simentalarda da yediğini et yapıyor. Ama bunlar da öyle değil. Yani bir Holstein kadar yemiyor. Bir simenta kadar tüketmiyor. Tüketmediği halde bir Holstein kadar süt verebiliyor. Yani bir simentaya yakında erkeklerinde et oluşabiliyor. Yani bu da yemden daha fazla yararlandığını gösteriyor. Yani genetik olarak. Bu tabii genleriyle alakalı. Tabii beslenmeleriyle de alakalı. Düzgün beslediğimiz her hayvanın ben çok güzel kilolar alacağını düşünüyorum. Bu Holstein de olur, İsveç kırmızısı da olur, simenta da olur. Ama yeter ki biz ufaklıktan beri fazla hastalatmadan buzağları, gerekli özveriyi sağlayaraktan beslemeyi de düzgün yaparsak bizim bütün ırklarımızın çok güzel yemden yararlanacağını görürüz. Ama bu ırk biraz daha fazla yararlanıyor.